Merhaba. Şimdi size bir sürprizim var. Bugün mayasız ve 10 dakikada hazır olan peynir yapacağız birlikte. Bu özellikle bebekler için veya tuzsuz yiyenler için yahut 10 dakikada sofraya harika bir güvendiği peynir koymak için ideal. Tek ihtiyacımız olan 3 litre süt, 1 kilo kadar ya da 1 litre kadar yoğurt. Birazdan tarife geçeceğim. Şu anda sütümü koydum, kaynatıyorum. Tarifte görüşürüz. Evet, şimdi süt kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Ben sütün altını kısıyorum. Normalde doğada gezen ve çok az yemeyen hayvanların sütlerinden alıyoruz biz. Ve onları da birazcık kaynatıyorum. Buradaki sütü, bugün sütümüz kalmadığı için market sütü aldık, pastörize süt aldık. Onu kaynatmak zorunda değiliz ama bu peynirin olma şekli bu. Taze peynir yapıyoruz bugün. Taze peyniri yapabilmek için de sütün kaynaması gerekiyor. Biz çünkü kaynamış sütten taze peynir yapıyoruz. Ve böylelikle hem maya kullanmayacağız. Dezavantajı ömrünün çok kısa oluşu. Yani siz bunu bir hafta içerisinde tüketmeniz lazım ama zaten bahse girelim ki çok kısa süre içerisinde evdeki herkes yiyeceği için tükenecektir. Hiç şey koymak zorunda değilsiniz içine. Hiçbir şey koymadan sade yapabilirsiniz. Tuzsuz yapabilirsiniz. Mozzarella gibi kullanabilirsiniz. Bebeklerinize yedirebilirsiniz. Yaşlılarınıza, işte tuz problemi olanlara, tansiyon problemi olanlar yiyebilir, tüketebilir çok rahatlıkla. Bir de bildiğiniz hayvanın sütünden eğer alıyorsanız, nereden süt aldığınızı biliyorsanız daha keyifli bir şey yok. Arkadaşlarınız geleceği zaman sofraya çeşit çeşit peynir koyabilirsiniz. Bugün çörek otlu yapmayı tercih ettim ben. Çörek otlunun nasıl yapıldığını göreceksiniz. İsterseniz kekikli mesela çok güzel oluyor. Pul biberli, acı biberli yapabilirsiniz. Aynı zamanda illa sabah kahvaltıda tüketmek zorunda değilsiniz. Ben bu aşamada tuzunu katmayacağım. Hiçbir şeyini katmayacağım. Zaten videoda şimdi göreceksiniz. Sütüm bir taraftan kaynıyor. Dediğim gibi sadece amacı kaynadığı için kesilmesi. 1 kilo, 1 litre kadar bir görüyorsunuz yoğurdum var. Yoğurdu biraz çalkalıyorum. Bu da ev yapımı yoğurt. Aslında biraz da bozulmuş bir yoğurt. Yani mayası çok güzel olmadı. O yüzden de severek tüketmiyoruz. Ama ziyan da etmek istemiyorum. Ne yapacağız o zaman? İşte evde hiçbir şeyi ziyan etmeye gerek yok. Sadece birazcık çalkalayayım. Evet. Açalım. Ve sütüm tam kaynarken içerisine atacağım. Zaten birazdan beraberce göreceğiz ne hale geldiğini sütümüzün. Evet, kaynarken dökmeye başlıyorum. Bu aşamada dikkatli olun, üzerinize sıçrıyor çünkü.
Evet. Birazdan zaten nasıl harika bir taze peynir olduğunu göreceksiniz. Biliyorum anneler bebekler konusunda çok titiz, çok da haklı olarak. Ben de bebeklerimi büyütürken, benim de ikizlerim var. Bebeklerimi büyütürken zaten onlara çok nadir güvendiğim markalardan alışveriş yapıyordum. Bu tarifi o zaman bilmiyordum. Keşke bilseydim, her gün herhalde çocuklarıma taze peynir yapabilirdim diye düşünüyorum. Bakın yavaş yavaş kesilmeye başladı. Peynirleşme başladı, görüyorsunuz burada. Harika bir his bu. Ben bunu biraz kaynatacağım ve sonra beraber süzeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Bakın zaten göreceksiniz. Bayağı bir peynirimiz oluşmaya başladı. Tabii normal mayalı peynirler kadar verimli değil bu. Ancak şu var, biz sonuçta bu suyu atmayacağız. Bu su çok kıymetli. Peynir altı suyu denilen su. Bakın görüyorsunuz zaten suyumuz iyice şeffaflaştı. Bu üzerindekileri biz süzgece alacağız. Ben süzerek almayı tercih ediyorum ama isterseniz böyle de çıkarabilirsiniz. Eğer büyük bir kepçeniz varsa. Ben süzeceğim. Çünkü hiçbir şeyini, tanesini kaybetmek istemiyorum ben bu peynirimin. Bu aşamada hiçbir şey katmadım içine. Birazdan süzdüğümde tuzunu ve diğer malzemesini katacağım. Katmak şu aşamada da katabilirsiniz. Ancak ben bu suyu çorbalarda kullanmak istiyorum. Veya ekmek yaparken kullanabilirsiniz. Harika sonuç veriyor. Yahut kemik erimesi için bu su içiliyor. Bakın enfes taze peynirimiz oluşmaya başladı. Bunu böyle tadı kelle loru gibi daha önce yediyseniz yahut kaşar loru derler. Kaşar veya kelle loru gibi diye de düşünebilirsiniz. Ben şimdi süzeceğim ve süzdükten sonra da size göstereceğim. Evet, süzmeye başlıyorum. Yine bu aşamada da dikkat etmenizi öneririm. Zaten ev hanımları biliyor, nihayetinde uyarmama gerek yok. Fakat gördüğünüz gibi sıçrayabiliyor. Çünkü içindeki katı peynirler birazcık sıçramaya sebebiyet verebilir. Gördüğünüz gibi süzdüm. Evet, içindekileri kaybetmek istemiyorum. Pek fazla protein kaybım olmadı. Çünkü bu dibindekiler, biliyorsunuz dibindeki kalanlar aslında protein yanığıdır. Eğer tencerenizi daha evvelinden ıslatırsanız sütünüzün dibinde çok fazla protein kaybınız olmayacak. Şimdi biraz tuz eklemek istiyorum ben buna. Çünkü benim çocuklarımın tuzla arası fena değil. Tuzu ekliyorum. Biz sadece kaya tuzu yahut Himalaya tuzu kullanıyoruz. Ara ara değiştiriyoruz tuzumuzu. Çünkü bir miktar Şey kullanırken kaya tuzu işte birkaç ay daha sonra Himalaya tuzu kullanıyoruz. Yahut hepsini bir öğütüyoruz. Hepsini bir öğütünce böylelikle araya karışmış oluyor. Çocuklara çörek otu yedirmek biraz zor. Ancak bu tarzda peynir yaparsanız eğer, bakın birazcık karıştıracağım. Ne kadar güzel bir peynirim olduğunu görüyorsunuz. Dediğim gibi siz ne eklemek isterseniz ekleyin. Yahut sade olmasını isterseniz sade yapın. Gelelim peynirin sertliğine. Bekletme sürenizle alakalı tamamen. Ben peynirimi çok bekletmeyeceğim. Çünkü yumuşak olarak tüketmeyi seviyorum ve içindeki o güzel yumuşaklığın, suyun gitmesini istemiyorum. Hatta bu yüzden çok da karıştırmıyorum bile. Gördüğünüz gibi çörek otlu peynirim şimdilik hazır. Bunu bu şekilde ben bir anlamda kalıp yapacağım. Evet. Şimdi size yine gösteriyorum. Burada harika miktarda peynir altı suyum oldu. Evet. Birazcık böyle sıkmanızı öneririm. Böylelikle yapışacak. Eğer isterseniz üzerine bir ağırlık koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben çok ağırlık koymayı da tercih etmiyorum. Böyle birazcık bırakacağım. Birazcık suyunu sadece atması benim için yeterli. Varsın mükemmel bir görüntüye kavuşmasın. Fakat bu haliyle şöyle lezzetli, içi bol sıvılı bir peynir elde etmek istiyorum. Çok beklemiyorum ben. Çünkü dediğim gibi çok yumuşak bir peynir seviyoruz biz evde tüketmeyi. Bakın burada bir 5 dakika bekledim sadece. Birazcık sıkıştırdım sadece peynirimi. Ama dağılması da önemli değil. Sonuçta ev yapımı ve çok kısa sürede tüketeceğiniz bir peynir bu. Şimdi ben tabağımda ne kadar çıktığını da ölçmek istiyorum sizinle. Aslında çok da ölçtüğüm bir şey değil. Çünkü aile tüketimi <laughs> için nihayetinde bu. Şimdi tabağımın da arasını aldım. 300 gram kadar. Ve peynirimi bakın şöyle ters çeviriyorum. Harika bir peynir oldu. Şimdi evet 940 gram kadar oldu. Artık siz çıkarırken detayları <laughs> bulursunuz. Ne kadar peynir çıktığını 3 kilodan. Bakın ben küçük bir miktar kesmek istiyorum.
İnanılmaz güzel bir peynir oldu. Kıvamı yumuşacık. Evet, dışı tam ben ev yapımıyım diyor. Ve bir tanecik tadına bakalım. Harika. Hatta bunun üzerine tabağa dilimlersiniz. Ve üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Biraz kekik gezdirebilirsiniz sonradan. O haliyle de nefis oluyor. Evet, <laughs> dayanamadık. Tadına da baktık. Çok hoşumuza gitti. O yüzden az önce size anlattığım gibi üzerine bir miktar zeytinyağı da koydum. Ve hatta şuna da azıcık koysam. Ve böyle taze taze biz birazdan afiyetle yiyeceğiz ve yarın sabah kahvaltıda. Görüşmek üzere.